Tamam.
Hadi bakalım. Sen de başlattın. Başla bakalım.
bir, iki, üç. Arkadaşlar hoş geldiniz. Ben Hamza. Bugün sizlerle Fortnite oynuyoruz.
Arkadaşlar selam. Ben de Hamza'nın babası Adem.
Evet. Benim Gülsüm'le çektiğim videoma şey yazmışsınız. Babam da olsun, babam da olsun falan yazmışsınız. Alın size babam oldu.
<laughs> Yok çocuklar, zaten bir yere gittiğim yoktu. Sadece onu deneme amaçlı. Acaba çocuklar kendi kendilerine çeker mi diye bir denedik. Açıkçası e, yapabiliyorlarmış. Çok kötü değil. Ama biraz muhabbet çevirme konusunda tabii ki eksikler. Ee, orada da kendini geliştirecekler. Hamzacığım bugün ne oynuyoruz? Sıfır inşa mı?
Hı hı.
Hadi bakalım. Hamza'nın yeni karakteriyle beraber. Bu bir önceki belki hatırlarsınız Snoop Dogg'lu bir harita vardı. Orada Hamza Eminem karakterini çok seviyordu. Ama o zaman alamamıştık. Tabii ki papellerimiz birikmemişti. Şimdi papellerimiz birikince ve bu karakter de tekrar gelince markete Hamza aldı çünkü bayağı beğeniyor.
Maskemi takacağım. Bakın maskemi taktım. Dansı da burada.
Hazır Eminem demişken ya bugün çok komik bir şey olmuş bizim evde.
Ya baba ya anlatma.
<laughs> Anlatayım mı? Ama bence eğlenceli bir şey. Yani ayıp bir şey değil bence. Ve bu, ara- bu arada konunun muhatabı sen bile değilsin.
Tamam. Tamam tamam.
Gülsüm aslında.
Tamam tamam hadi. Tamam.
Şey olmuş yani böyle insan karakterleriyle alakalı. İşte ben şu huyumu sevmiyorum, ben şu fiziksel özelliğimi sevmiyorum falan demişler de kendi aralarında. Annesi demiş Allah herkesi farklı farklı yaratıyor. Çocuklar bakın işte bu dünyada bakın işte ne bileyim eli eksik olan doğ- doğabiliyor. Veyahut da farklı ırkta renkte olabilirdin. Hani sarı olabilirdin. Herkes doğduğu fiziksel özelliklerini bir şekilde kabullenmek zorunda. Bakın tenim çikolata mesela şey demiş annesi. E, benim tenim çikolata renkli de olabilirdi demiş. Gülsüm de ya yok falan demiş. Demiş ki kızım olabilir niye olmasın. Ama demiş ki anne bizim bir tane tanıdığımız çikolata tenli birisi var. Annesi de kim deyince şey demiş. Snoop Dogg demiş. <laughs>
Annem de dedi ki yok neydi? Ha yok amca amcanın mıydı?
Ne fark etmez.
Ha yok amcanın oğlu Snoop.
<laughs> Ya Gülsüm çok komik ya.
Sonra da bir tane daha zenci var Gülsüm dedi.
Ha bir tane tanıdık ze...
Annem dedi yine ne dedi?
Ha.
Gülsüm dedi ki Juicy. <laughs> O da halamın oğluymuş.
Juicy.
<laughs> Yani Jeans World. Juicy diyoruz biz.
Evet. Juice WRLD. Bir önceki haritadan çocuklar rapçilerin isimlerini de öğrenmiş oldu. Ee, bu haritada da çocuklar Star Wars izlemiş oldu. Yani Fortnite hayatımıza gerçekten çok ilginç karakterleri katıyor. Şu anda tanıdığımız bir e, siyahi arkadaşımız var. Adı Snoop Dogg. <laughs>
Gel sen.
Hamza daha silahın yokken adama bulaştın bakalım ne yapacaksın?
Ya keko ya. Keko olduğunu anlamıştım.
Anlamış mıydın? Başladığı gibi bitebilirdi yalnız oyun. Bayağı cesur başladın. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar ya sadece biz video yayınlıyoruz ve siz izliyorsunuz.
Hadi bakalım.
Hani like atan atıyor, geçiyor vesaire. Buralara takılmıyorum. Ya birazcık aramızda bir samimiyet oluşabilir. Yani sizler ne yapıyorsunuz? Hani bir aramızda ufak böyle bir iletişim kurmak adına mesela geçen de şöyle bir şey oldu, çok hoşumuza gitti. Ee, okula gidiyorduk. Tam okulun girerken üç tane böyle yan yana yürüyen çocuk, yani üçe gidiyorlarmış. Şey dedi, aa abi siz YouTube'da video çeken kişi değil misiniz falan dedi Hamza'yı göstererek. Evet dedim, bakın Hamza burada dedim. Çocuklar inanamadı aynı okulda. Bu arada Hamza'yı tanımıyorlarmış yani. Aynı okulda okuduklarını görünce inanamadılar. Böyle bir anda bir şok yaşadılar. Sonra da teneffüste Hamza'yı bulmuşlar tabii. Birinci sınıf Evet, sınıfını da biliyorlar artık.
Artık sınıfını da biliyorlar.
Hamza'ya şey falan demişler. Biz seni takip ediyoruz işte, videolarına like atıyoruz, sana dondurma ısmarlayalım mı demişler. <laughs> Ya çok tatlı bir hareket bence, güzel bir hareket. Hamza güzel bir araba al ve artık git lütfen, e, savaşalım. Bu bir gezintiye dönmesin olay. Ve e, silah önemli değil. Bilek gücü önemli.
İnşallah arabası çıkmış.
Bakalım ne kadar iyi oynuyorsun.
Sniper geç.
Burada ufak çatışmalar var. Git çatışmalara gir. Çatışma gördüğün zaman çatışmaya gir paşa.
Ya ben buradan... Aa bakın araba merdivenden çıkıyor.
Uzun zamandır sanki görüşmüyormuşuz gibi böyle şey oldu bir anda. Anlatacak çok şey çıktı arkadaşlar. Ya diyeceksiniz ki biz buraya Fortnite izlemeye geldik.
Ya.
Abi e, sizin haftalık başınızdan geçen olayları mı dinleyeceğiz ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bizim videolarımız böyle.
Ya kır şurayı ya.
Hamza bir yandan evleri kırıyor. Ben de size acayip şeyler anlatıyorum.
<laughs> Ya buradan bir çıkabilsem.
Hamza çok saçma oldu. Etrafta o kadar çok araba var ki yani onu orada bırakıp başka bir arabaya binebilirdin. Bunu alırsın. Alırsın.
Zaten bot.
Adamsın. Oğlum ne kadar güzel oynuyorsun ya. Şu kayarak vurmana hastayım ya. Gerçekten. Oh Hamza, şu soldaki mavi silah.
Oo!
Bekleme bak. Sen silah alırken öne eğiliyorsun. Etrafta olan biteni hiç görmüyorsun. Kafanı kaldır biraz ya.
Tamam ya.
Heh. Bak e, Hamza silah alırken oğlum silah al ve git.
Bu arabayı bildim.
Orada çok oyalanıyorsun. Hele sen yeniden oynasaydın bu hareketle seni or oracıkta indirmişlerdi.
Araba suyun üstüne gidiyor.
Evet. Şöyle bir mantık. Aslında mantıksız değil. Ya, tabii ki bizim dünya, bizim dünyamızdaki fizik kurallarına göre aykırı. Oyunda şöyle yapmışlar. Belli bir hız, yani ivme kazandıktan sonra belli bir süre suyun üzerinde gidebiliyorsun.
Evet, sonradan batıyor zaten.
Yavaşlarsan batıyor. Evet. Bu arada çok uzun süre de değil. Yani iki yüz metre falan izin veriyor. Suyun üstünde gidiyorsun. Sonra yavaş yavaş batmaya başlıyor. Hani hiç oynamayan ve bilmeyen için açıklama yapıyorum. Zaten muhtemelen oynayanlar farkındadır bunun.
Oo, bak kimi gördüm.
Dikkat et. Bu arada, bu arada patlarsa havaya uçarsın.
Akıllıca bir hareket yaptı demek ki bot değil.
Aynen öyle. Baksana üstelik Hamza zaten şu yukarıda dur, onu indir.
O zaman bot olmayan kankamıza şöyle bir selam verelim.
Şu yukarıda. Hayır, bu aşağıdasın. Tepeye çık. Kontrol sende olsun. Aynen. Onun o taşın arkasından sıkarsın. Oradan sıkarsın.
Nerede?
Biraz öne gel, biraz öne gel. Görmüyorsun. Belki de daha doğru tırmanıyor. Heh, oralarda mı?
Orada. Orada gördüm.
Gördü. Ben de bir şey geçti ama gitti galiba. Okey, tamam, sıkıntı yok.
Ya ben gideyim ya.
Aynen.
Biraz korktum.
Korktun da hiç çatışmalara giremiyoruz ya. İki tane bot vurdun Hamza. Bir, biraz çatışma bul bize. Bir de haritada şeye de bak. Yani alan nereye doğru küçülüyor? Millet nerede? Oo, bu bot değildi işte. Bakın battı bu arada. O kadar uzun süre boğazı karşıya geçersen öyle olur. Hamza onu bul ama fenaydı söyleyeyim sana.
Nereden sıkıldı?
Orada, orada, orada. Aa, birini, biri indirdi onu.
Köprüde olmalı o da.
Neyse, bu biraz sıkıntılı yerdesin, biraz yukarılara çık.
Şöyle bir.
Hamza'ya bak sen ya, okulda ünlü olmuş resmen.
Şöyle bir bakalım.
Ha bir de bizim binada bir tanıdık çıktı. Evet çok güzel, cam kırıldı, devam et. Cam kırıldı, canı da gidiyor, kalkanını aldın. Hamza eğimi, eğimi çok iyi kullandın.
Oo, Juicy Baba.
Bitir onu ama. Bitir çünkü kalkanını kırdın.
Ben seni bırakmayacağım değil mi?
Bizim binada da bir tane çocuk gördü bizi parkta. Dedi ki aa siz Bilal.
Adı neydi o çocuğun? Ha, Bilal.
Bilal'e de buradan sevgiler. Ee, bizi gördü şey dedi. Aa abi siz video çekmiyor musunuz falan dedi. Evet dedik. Dedi ki ben sizi görmüştüm ya YouTube'da falan ama tabii çocuk bizim bu sitede oturduğumuzu bilmediği için muhtemelen takip etmiyordu. Sonradan şey dedi, abi abone oldum falan diyor ne zaman görse bizi. <laughs>
Ya,
Hamza'nın kankaları çoğalıyor, fanları.
ya şu adam.
Ha- Hamza yan koltuğa geçip tekerini... Oha, orada bu arada biraz önce köprünün üzerinde birini indirmişti ya, o bu adamdı işte. Bak ben sana söyleyeyim.
Evet ama ben o adamı bırakmayacağım.
Alırız. Emin misin? Önce şu yan koltuğa geç, ateş et. Yan koltuğa geç.
Bir saniye yaklaşıyorum.
Şu an, şu an tam sıran.
Bineceğim.
Hayır inme, şu an tam sırası.
Dur.
Ah be Hamza. Dediklerimi yapsan. Bak ben teknik direktör gibiyim oğlum. Yani sana taktik veriyorum çok iyi oynamasam da iyi oynayan sensin. Aramızdaki fark bu. Sen iyi oynayansın, ben iyi taktik verenim. Orada kaçıyor. Juicy gel buraya. Alırsın. Ateş et içine.
Hmm.
Evet aldın.
Oo, tekti.
<laughs> Ben sana alırsın dedim.
Bu ne? Ha, bu kilerin şeyi.
Kalkanı al git.
Oo, bu ne?
Birisi geliyor, arabanı, arabanın yanına git. Aa, yeni gelen silah. Mandalorian'ın mı? Bu, bu arada arkadaşlar Star Wars serisi gerçekten zaten Star Wars hani e, seven o kadar hayranı büyük fanı değilim ama Star Wars'un kültürünü filmini seven birisi olarak gerçekten bu harita çok güzel olduğunu düşünüyorum.
Evet, Mandalorian'ın yeni silahı. Benim arabam nerede? Ha, burada.
Dikkat et. E, çünkü işin içine Mandalorian da girdi. Onun silahları geldi şimdi. Onun jetpack'i geldi. Çok güzel. Fortnite bu işi çok iyi beceriyor. Hamza şurada yukarıdaki evde, küçük evde, yukarıdaki küçük evdeydi. Oradan sıkardın. Bak yukarıdaki küçük evde, bu arada diğer evden ona sıkıyorlar.
Gideyim.
Sen yukarıdaki küçük evdekini al. Sonra diğeri gelecek ama şey yaparsın. Pompalın var sende. Çok iyi pompalı var. Tamam. Pompalı. Evet ama buradan git. Jetpack'i al git.
Jetpack mi bu?
Jetpack var.
Oo.
Mandalorian'ın jetpack'i. Uçarak git. Ama dikkat et, bu aşağı düşüyorsun bununla. Hamza, Hamza çok yukarıdasın.
Dur.
Sıkıntı şu, yükselmeyeceksin. Bak jetpack kullanmanın olayı şu. Ufak ufak basıp böyle aşağıya yakın olacaksın.
Vay, ben inemedim.
Ah be.
Kullanamadım.
Jetpack'i kullanmak çok riskli ya. Yanlış yaptık. Bu arada Mandalorian'ın şeyini almış.
Silah.
Silahları vardı elinde. Pistolleri. Çok iyiydi be. Ya çok iyi oynardık.
Evet.
Saçma bir jetpack aldık ya. Ben aldım. Maalesef sana ben aldırdım. Suçu birazcık kendimde buluyorum. Güzel bir oyun olabilirdi. E ne yapalım?
Evet.
Bit- bu burada bitsin mi?
Ne? Ee, bilmem.
Taçlandıramadık ya. Bir tane daha mı yapsak?
Tamam.
Hemen bir tane daha gir, hazırlan.
Şimdi arkadaşlar çatışmaya geldik.
Arkadaşlar şimdi şimdi tekrar başladık. Jetpack'le oraya düştü Hamza. Bir gitsene. Acaba jetpack'le düşerken düşme şeyi oluyor mu etrafında? Hissi oluyor mu? Acanın gitmemesi için. Ha burada içeride. Vurursun.
Dur, beni camdan vurur. Dur, o çıksın.
Aa jetpack'i var, gidiyor. Aa vurursun havada. O havada savunmasız. Yanlış yapıyorsun. Havada savunmasız o.
Bana ateş ede edebiliyor.
Alır. Hamza bu konuda korkma, bana güven biraz ya.
Tamam.
Bana bak, onu havada indirirsin. İndirirsin diyorum. Jetpack'le oynanmıyor. Sakın jetpack'i alma. Henüz kullanmasını öğrenemedik çünkü. Arabanı kaybetme.
Tam bir saniye.
Tamam. Arabanı kaybetme.
Şu evin içine gireyim.
Çok güzel. Mor top var.
Onu alacağını biliyordum. Çünkü neden biliyor musun? Jetpack yeni geldi ve insanlar kullanmasını bilmiyor Hamza. Yani yükseliyor, inemiyor. Öyle bir sıkıntı var. <laughs> Arkadaşlar biraz önce jetpack'li yerde şey olmuştuk, inmiştik. Hatırlarsanız oyun bitmişti.
Şimdi de jetpack'li adamı indirdik.
Jet, aynen jetpack'li adamı indirdik. Şimdi oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi paşam.
Evet.
Biraz önce gerçekten jetpack'e kadar çok iyi bir oyun çıkartmıştın.
Ne lastiğimi mi patlatmış adam?
Öyle mi olmuş? Ah be.
Adam evet. Ya bir tanesi de sıkıyor.
Çok bu arada çok ah be. Çok mantıklı hareket birisinin lastiğini patlatmak. Bak böyle şey yani.
Bozuk gidiyorum.
Aynen bozuk gidiyorsun.
Yani niye lastik işi? Ya ben benzinlik bir tane bulsam çok güzel olacak.
Bak şurada araba var. Hem şey var, indireceğim biri var, hem de ara- araba var.
Adam. İlk önce adama.
Aşağı doğru. Önce arabanı değiştir. Önce arabanı değiştir. Bu arabayla hiçbir şey yapamazsın.
Doğru.
<laughs> Hamza baksana hiç iyi bir şey yapamıyorsun. Sonra gidersin. Uy. Bu arada avcı şeyi geliyor. Hop burada. Alırsın. Çok güzel. Çok güzel Hamza. Hareket çok iyi. Önce pompalı sonra A R. Süpersin.
Bana sıkıyor.
Oo, buradan kaç. Buradan kaç, buradan kaç. Şu an çok güzel bir sahne oldu. Kaç. Kaçabiliyorsan kaç. Çok güzel bir sahne. Ta, şu araya gir. Dağların arasına gir. Açıktan gidersen seni zaten avlar Hamza. Bu arada karşıya yetişemeyeceğin gibi geliyor. Ama hiç olmazsa aşağıdan gider araba çıkar. Sen çık, araba çıkar.
Bir an ağır çekim oldu.
Aynen öyle. Ah çıkamadı. Yokuştan. Biniliyor mu? Yok, binilmiyor, içinde kaldı. Neyse.
Bindi.
Bindin, süpersin.
Kaç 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 kaç. Orada çatışıyorlar uzay araçları. Tamam.
Orada indi.
Beni bıraktı, çok şanslıyım.
Hayır hayır, bir tanesi indi, bir tanesi havada. İki tane vardı. Yanlış gördün.
O zaman kaçmalıyım.
Evet yanlış gördün. Benz- benzinliğe girme, orayı da patlatır. Hamza açık alanda kaçmanın hiçbir faydası yok. Bir, bir köprü altı gibi bir yerlere girmen lazım. Yani kaçarken biraz mantıklı düşün. Bak sen dümdüz kaçıyorsun, o da sana dümdüz ateş ediyor. Sağ sol falan yap. O nişan alamasın. O bir anda dönemiyor. Sen bir anda dönebiliyorsun araçla. Aynen bu tarafa doğru git.
Lastiğimi patlattı.
Tamam. Ah be. Aa, o şey şeyi alabilirdin, ışın kılıcını hızlı koşmak için.
Bak şimdi araç kovalıyor.
İçine girince sana ateş edemiyor ya. Ş- kaç. Şimdi kaç, patlayacak.
Bir can.
İn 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 in. Tamam burada kal. İn, bin, ona bin.
Bindim.
Binemedin.
Binersin. Ateş et. Ateş et. Hamza harikasın. Harikasın. Al bidonu, her şeyi var.
Dur.
Doldur.
Şunu at.
Bu arada çok güzel oynuyorsun. Arkadaşlar bazen gelip yazıyorsunuz. Bakın hala yazıyorsunuz. İşte noobsun Hamza, bilmem nesin Hamza. Bunlara takıldığımız için söylemiyorum. Ya sizce yedi yaşındaki bir çocuk için çok iyi oynamıyor mu? Bence iyi oynuyor. Kendi oğlum için söylemiyorum ya gerçekten. Bence çok iyi. Bak burada kaçışı, adamı tekrar gelip yakalaması ve vurması, eğimi falan çok iyi değil miydi ya? Birazcık Hamza'ya motive edici yorumlar yazın. Var bir iki tane gerçekten çok sadık e, şeyimiz var, takipçimiz var. Hatta şimdi adını söyleyeceğim. Bir saniye. Böyle sürekli güzel yorum yapan, motive eden takipçimiz var. Venotek diye birisi. Mesela Venotek, sana buradan teşekkür ederim. Her zaman olumlu güzel yorumlar yapıyorsun bize. Hamza ne yaptın? Neyi indirdin?
Adamı.
Öyle mi?
Diğer adam da burada. Bakıyorum.
Sen şaka mısın? Kaşla gözler yanda, hemen yanında. Burada tamamlarsın. Ya bakar mısınız çocuklar? Maşallah subhanallah bu çocuğa ya. Ha, en son Venotek'e teşekkür ediyordum. Başka birkaç tane daha var arkadaşlar. Çok şey olan. Zaten oy Hamza, ben burada konuşuyorum ve sen bize kill show yapıyorsun ya. Kill show resmen.
O mavisi.
Uzay aracın şey iyileşiyor mu böyle durdukça?
Hayır, iyileşmiyor.
Ah be, ah sarı o ne? Alan alan.
Yine de taramalı daha iyi.
Yine de sen sevdiklerinle oyna.
Ya bunu alayım. Ya bu ya.
Gerçekten böyle arkadaşlarımız var.
O canı kırk bir.
Bakalım başka içeriklerde şurada analitik değil de.
O sırada. Bak buraları keseriz. A- aracım yenilen. Ha tamam, kesmeyelim kesmeyelim.
Kesmeyelim ya. Ege Junior var.
Yenilendir. Ege Junior.
Evet, o da her zaman bize harikasınız süper diye yazıyor. Gerçekten böyle samimi birkaç takipçimiz var.
Hmm, şöyle bir bakalım.
Ya arkadaşlar eğer Star Wars'u izlediyseniz bakın şunu sürmek o kadar keyifli olurdu ki yani. Bir yandan buna bindiğinizde çünkü arkada da müzik. Bakın of.
Ay.
Tam savaşa giderkenki müzik. Müthiş araç ya. Bunun yani kırk beş sene önce tasarlandığını inanamıyorum. Şu uzay mekiğinin kırk beş sene önce tasarlandığını. Yani tasarımı çok iyi değil mi ya? İşte durduğunda kanatlarının kapanması var mı?
Oo, burada bir adam var.
Hamza süpersin.
Nerede bu?
Orada. Bu arada artık bu arada artık son yirmi bir kişi, fazla ortalıkta dolaşma. Artık geriye kalanlar iyi Hamza.
Ay. Nasıl bir silah? Ha, böyle bir silah.
Ha, bu çok güzel bir silah bu arada. Şey, pistol. Mo Mandalorian'ın pi- pistolü.
Aracım nerede?
Bu arada Hamza Mandalorian'ı bilmiyordu. Çünkü ilk bilmiyorum.
Aracım nerede?
Aa, patladı. İkinci defa herhalde tamir olmuyor Hamza. İki kere hasar aldığında me- uzay mekiği şey oluyor sanırım. Yok oluyor.
Bence de.
Öyle. Evet, birincide tamir oluyor, ikincide yok oluyor. Şimdi biz normalde ilk altı filmini izledik Star Wars'un ama çocuklar Mandalorian'ı bilmiyor. Çünkü Mandalorian çok çok az filmde suikastçı olarak çok birkaç bölümde gözüküyor ve gidiyor. Haliyle çocuklara Mandalorian'ı ayrı olarak anlattım. Dün birazcık da fragman izlettim. Baby Yoda ile olan ilişki <laughs> Baby Yoda ile olan ilişkisini, Mandalorian'ın aslında iyiler veya kötüler tarafında olmadığını, onun bir suikastçı, parayı kim verirse ona çalıştığını falan söylüyorum.
Baby Yoda çok tatlıydı.
Çocuklar artık Star Wars hakkında maşallah her şeyi biliyorlar.
Uy baba, efsanevisi çıktı bu silahın.
İnanmıyorum sana. Bugün şans senden yana.
Bir de hızlı araba vurdum. Arkadaşlar bunda birinci olurum gibi geliyor bana.
Böyle tatlı, küçük, sevimli çocuğu Allah bugün mutlu ediyor. <laughs> Tabii benim oğlum akşam namazını da kıldı. Bence ondandır. <laughs>
Bir de video güzel olsun diye dua etmiştim.
Öyle mi?
Evet.
Namazdan sonra hadi bakalım. Bir de namazdan sonra dua etmiş. Çocuğa bak ya.
Sünnet de kıldım.
yedi yaşındaki çocuğun duası ne olur?
Her şey yaptım.
Fortnite oyunum güzel olsun olur. Başka ne olacak? <laughs> Çok iyi ya.
Adamları bulamıyorum.
Gerçekten insan anne baba olduktan sonra çocuklarının ne kadar masum olduğunu e, fark ediyor.
Benim tekerleğim mi patlak böyle kötü sürüyorum?
Hamzacığım, yoksa sen hep mi kötü sürüyorsun?
Ya baba.
<laughs> Son on altı kişi.
O çatışma.
Çatışma severiz. Alırım bir dal. Çatışmaya koş. Yalnız bu bölgede olan çatışmalar beni her zaman korkutur.
Çatışma beni bekle.
Bir bak bakalım. Ne demek istediğimi birazdan anlarsınız belki. Çok iyi. Onu sen aldın.
Bunu da aldım.
İkisini de aldın. on kilin var şu anda.
İkisini aynı anda aldım.
Evet, ikisi birbirinin enerjisini o kadar götürmüş ki geriye sadece dokunmak kaldı.
Evet.
Hamza, içecekleri falan alacak mısın?
Evet, tamam.
Var mı her şeyi?
Yok, benim bidonum var zaten.
Oy, süpersin. Yalnız çok iyi bir oyun oldu gerçekten.
Evet, çok iyi bir oyun gidiyor.
Ya Hamza, demek ki Allah duanı kabul etmiş oğlum. Ö- onu anlıyorum. Tabii bir de birincilikle taçlandırırsa o da bambaşka bir şey olur.
Ben de.
Şurada birileri birilerine sıkıyor. Demek ki iki kişi var burada. Aa, zıpladı. Bir tane kafasına vurursun. Oynamayı bilmiyor gibi geldi bana.
Hı.
Evet. Bin arabana geri, dikkat et. Aa, o da bota benziyor bu arada.
Al.
Bota benziyor. Bence in vur.
Zaten bottu. Hı.
Süpersin. Yalnız on iki kill. Çok iyi gidiyorsun. sekiz kişi kaldı. Yere bakma. Çok yere bakıyorsun.
Tamam artık gidebilirim.
Çok yere bakıyorsun Hamza. Bunu düzelttiğin anda var ya, sana şöyle söyleyeyim. The Arda kimmiş ya? Şu yere bakma olayını düzelt. Arda'ya kafa tutarsın. <laughs>
Abart baba.
Aynen öyle. The Arda gitti, yerine The Hamza geldi. <laughs>
Dur Hamza. Ay.
Bu arada arkadaşlar gerçekten ee, Arda çok iyi oynuyor.
Ya yakıtım düştü şurada.
Biz izliyoruz.
Evet, neredeyse her oyununda birinci oluyor.
Yani evet. Evet evet. Ya da birinci olduğu oyunları koyuyor. O da ayrı mesele ama zaten iyi oynuyor. Fark etmiyor. Ee, bir de ben Arda dışında bir tane arkadaşın adını unuttum maalesef. Ee, Hamza alırsın. Kaç kilo oldu ya? Hamza inanmıyorum. on üç kill. Arabana geri dön. Ee, bir tane arkadaşı takip ediyorum.
Tamam döneceğim.
O sırf inşalı oynuyor.
Oo, baba.
Hatta sıfır inşalı oynayamıyor. Evet, her şeyin çok iyi.
Bak ne çıktı moru.
Bu arada loot'un çok iyi. Yani hatta sıfır inşalı oyun oynayamıyor eleman. Sadece inşalı oynuyor. Bu arada onun oyununu takip edemiyorum. Gerçekten akıl almaz bir şey bu inşalı oyun ya. Yani bu kadar hızlı inşa edip bu kadar yani inşa ederken arada da silahla sıkıyorlar falan. Ne zaman oradan pencere açtı, ne, ne zaman sıktı anlaşılmıyor bile, inanılmaz bir oyun yani.
Şuradan bir bidon kırayım.
Bu arada sana askerler sıkıyormuş Hamza.
Aa dur. Ya asker ya.
Aynen. Ama kafasında ünlem yoktu. Ama yine de askermiş, tamam. Genelde askerler... Aa, yakıt bitti.
Ah yakıtım bit.
Kötü bir yerde bitti Hamza. Bir araba bulman lazım. Çevrede var mı?
Şuralarda hep araba oluyor mislik meşilikte.
Hamza ama oraya çok gitmek çok riskli. İçerilerden git bari. E, tamam ama bir an önce git.
Aa bak şurada bir araba var.
Molotof var mı?
Mor topum var.
At, onunla git. Çünkü buralarda yürümek artık çok riskli oldu. beş kişi kaldı sana diyordum. Darth Vader oradaymış. Darth Vader mı?
Darth Vader değil.
Ha, değilmiş. Oğlum araba, boşuna arabanın canı gidecek. Niye böyle yaptın? Askerler normalde seni vuramıyor yayayken ama aracın içindeyken aracı çok pis vuruyorlar. Öyle programlanmışlar. Senin canını götürmeyecek şekilde ama etrafa zarar verecek şekilde.
Dur. Şurada bir düzenleme yapayım. Tamam yap.
Hamza son dört kişi.
Çok iyi gidiyorum.
Gerçekten harikasın. Birinci olmasan bile bu oyun o kadar seyir zevki yüksek bir oyundu ki bence.
Ya şu şuradan ya.
Onu kırmaya çalışma. Buradan bir an önce çık. Ben keyif aldım açıkçası.
Ben de çok keyif aldım.
Hadi bakalım. Hepsi benzinliğin oradadır. Genelde orası çok merkezi bir yer.
Evet.
Oraya git. Yalnız Hamza elindeki silah o kadar güzel ki bir çakıyorsun zaten.
Bu değil mi?
Aynen öyle.
Baksana.
Ha, yukarıdalar. Yukarıdalar.
Çatışmayı severiz.
Oo, tepe birincisi tepede.
Tepe kralı.
Tepe kralı. Bak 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 orada. Yalnız Hamza dikine gidiyorsun. Camını kırıp sana, sana ateş edebilir. Yanlış yaptı. Aşağı kaydı. Vurursun. Aşağı kayarken vurursun. Vurursun. Arabayla kovala.
Gitmeliyim.
Git ve kalkanını kırdın. Eğer bir şey yoksa kalkanı kırık şu anda. Orada yukarı çıkıyor.
Oo.
Seni atlattı. Şimdi sana yukarıdan sıkabilir işte bak. Yukarıda olan şey diyor ya. Obi-Wan Kenobi diye ya Anakin'e. Yapma Anakin, ben yukarıdayım.
Senden daha yukarıdayım.
Aynen öyle.
Kesin bu adam buraya geldi.
Eğilmiştir sen görme diye. Bu arada son üç kişi Hamza. Son üç kişi.
Dur. Şey alayım, sargı, ne olur ne olmaz.
Açıkta kalma, açıkta kalma, dikkat et. Tamam, ne olur ne olmaz, çok iyi yaptın.
Ne o? Ya. Zıplattım. Tepe kralı şurada mıydı? Bana mı öyle geldi?
Bir bak, bir daha bak, bir daha bak. Buralardadır o. Çünkü hakimiyeti kurmak için yukarıdan bakmak istiyor. Mantıklı. Yalnız senin arabanı Hamza...
Orada, orada gördüm.
Bir şey söyleyeceğim. Senin arabanı patlatabilir.
Bu tepede.
Evet, o kayakla diğer tarafa geçebilir. Tam tam tara. Tahmin ettiğim gibi tara. Vurursun, alırsın, alırsın. Başkası sana ateş etmesin. Kaç.
Emin çok salladı.
Çok çok iyi yaptın bu arada. Onda taç varmış, gördün mü? Hamza seni görmesin, kafandan vurur. Dikkat et. Hemen kaç, hemen. Çok gidiyor. Canın çok gidiyor. iki iki gidiyormuş gerçi, bir şey değil. dört dört mü? Yok, iki iki gidiyor. Yalnız onda taç falan vardı. Altın bir şeyler vardı. Hamza bir, bir an önce içeri gir, dışarıda kalma.
Dur.
Tam sınırdasın.
Sağlığımı sarayım şurada.
Sar.
İçeri girip bir geleceğim.
Bu arada tamam. Ne yapacaksın?
Adamın eşyalarına bakacağım.
Or bir bak gel. Ama aşağı düşme sakın. Hamza çok yanlış yaptın. Bence git. Hiç hiç uğraşma. İçeri gir. Çok enerjin gitti. Var mı bidonun?
İki kişi mi kaldık?
Evet. Onu söylüyorum sana. Üç kişiydi. Onu indirdin sen zaten.
Oo, on, on dört kilim var. Oo, o zaman ben kesin birinciyim.
A, ke- kesin deme. İnşallah de. Kesin dediğin anda ikinci olursun.
İnşallah birinci olurum.
Ben sana söyleyeyim arkadaşlar.
Allah'ım inşallah birinci olurum.
Aynen. Allah'ım şu çocuğun duası kabul olsun. Biraz önce dua etmiş.
Ama bir de alan çok büyük ya.
Evet, alan çok büyük. Oyun erken bitti.
İki kişiye göre. Çünkü ben on dört kişiyi hemen hemen indirdiğim için.
Karşıda adam.
O karşıda.
Adam karşıda.
Gördüm. Gördüm orada.
Bu arada düşük yakıt seni de patlatabilir. Şu anda çok riskli. İnip ya ateş edeceksin. Evet, bir tane daha. Birincisin Hamza. Birinci. İşte bu kadar.
Dansını yapayım.
Çok kolay bir birincilikti bu arada.
<laughs> Çok güzeldi. O zaman burada kapatalım. Video çok uzadı.
Evet. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.